Merhaba, Bedenine Dön podcast serisine yeniden hoş geldin. Ben fizyoterapist Pinar. Bu sezon boyunca bedenimizin farklı odalarında dolaştık. Kalçalardan karnımıza, gözlerimizden ensemize, psoas kasından vagus sinirine kadar pek çok kilidi açtık. Şimdi benim sezon boyunca heyecanla beklediğim bölüm uyku konusuna geldik. Ben neden bu konuya bu kadar önemsiyorum? Geçtiğimiz yıllarda Amerika'da University of Iowa'da Neuroscience, sinir bilim çalışmaları yapan bir laboratuvarda bir sene boyunca çalıştım. Ve bu laboratuvarda uyku deneyleri yapıyorduk biz. Katılımcılar ya gün içinde kısa 2 saatlik uyku ya da bir gece uykusu için laboratuvara geliyordu. Çalışmaya göre değişiyordu nasıl bir uyku olacağı. Ve benim dahil olduğum çalışma gün içinde 2 saatlik uyku içeren çalışmaydı. Öncesinde laboratuvara gidip bu katılımcılara bir takım duygusal duygu durumlarını gösteren testler ve bir takım hafıza testleri yapıp sonra onları uyutup uyurken de beyinlerine EEG çekip daha sonra tekrar testi tekrarlayıp uykunun nasıl bir farka yol açtığını anlamaya çalışıyorduk. Aldığım eğitimler, okuduğum kitaplar sayesinde uykunun sağlığımız için fizyoterapist olarak ben doku iyileşmesinden kas güçlenmesine kadar bedenimizdeki her şey için ne kadar önemli ve ne kadar asla feda edilemeyecek bir şey olduğunu çok iyi anladım. Ve bu bölümde bunu size biraz anlatmaya çalışacağım. Çoğumuz uykuyu boşa geçen zaman ya da sadece pili şarj etmek olarak görüyoruz. Öldüğümde uyurum diyenleri duymuşsunuzdur. Oysa uyku pasif bir kapanış değil. Bedenin en aktif olduğu gece vardiyası. Bugün sabahları neden dayak yemiş gibi uyandığınızı, ağrılarının neden uykusuz kaldığında arttığını ve beyninin gece nasıl yıkandığını konuşacağız. Önce şu beyin yıkama meselesine bakalım. Son yıllarda keşfedilen muazzam bir sistem var. Glimfatik sistem. Vücudumuzun lenf sistemi çöpleri topluyor. Bunu biliyoruz. Birinci sezondan hatırlayın lenf sistemi bölümünü. Ama beynimizde lenf damarları yoktur. Beyin gün boyu düşündüğü, streslendiği, çalıştığı için oluşan metabolik atıkları nasıl temizler? Uyuyarak.
Biz derin uykuya daldığımızda beyin hücrelerimiz fiziksel olarak küçülür. Aralarındaki boşluk açılır ve beyin omurilik sıvısı bu boşluklardan akarak toksinleri temizler. Eğer yeterince ve kaliteli uyumazsan bu temizlik yarım kalır. Sabah hissettiğin o beyin sisi, odaklanamama ve huysuzluk ya da huzursuzluk aslında beyninde kalan bu çöpler olabilir. Bir fizyoterapist olarak şunu çok net söyleyebilirim ki eğer uyku yoksa iyileşme de yok. Neden mi? Çünkü dokuları onaran büyüme hormonu ağırlıklı olarak derin uykuda salgılanır. Eğer bir kas yırtığın, bel fıtığın ya da kronik bir ağrın varsa iyileşme sen uyanıkken değil, çoğu zaman sen uyurken gerçekleşir. Ayrıca uykusuzluk ağrı eşiğini de düşürür. Yani iyi uyuduğunda 10 üzerinden 3 hissedeceğin bir bel ağrısını uykusuzken 10 üzerinden 7 hissedersin. Bedenin toleransı azalır. Bu konuda size okumanızı tavsiye edebileceğim bir kitap var eğer daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız. İngilizcesi ve orijinal dilinde Why We Sleep isminde bu kitap Türkçe'ye de Neden Uyuruz diye çevrilmiş. Benim de bu kitaptan öğrendiğim bir bilimsel çalışmadan bahsetmek istiyorum size. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki uykusuz kaldığımızda beynimiz karşımızdaki insanların yüz ifadelerini okumakta zorlanıyor ve onları daha negatif algılıyor. Yani uykusuzsan sana nötr bakan ya da hafifçe gülümseyen birini bile asık suratlı ya da yargılayıcı görmeye daha meyilli oluyorsun. Ama uykunu aldığında insanlara ve mimikleri daha pozitif, daha dostane algılıyorsun. Bunun iyileşmeyle ne ilgisi var dersen hatırla, sinir sistemin sadece güvende hissettiğinde onarım moduna geçer. Eğer uykusuzluk yüzünden etrafındaki herkesi negatif ve tehditkar algılıyorsan bedenin savunma modunda kalır. Kendini sosyal olarak güvende hissetmek fiziksel iyileşmenin de anahtarıdır. Yani uyku sadece kaslarını değil, insanlarla kurduğun bağı ve dünyaya olan güvenini de onarır. Şimdi bana çok sorulan bir soruya değinmek istiyorum. Hangi pozisyonda yatmalıyım? Bunun tek bir doğru yöntemi yok. Ama en güvenli şey omurganın nötr halini korumaktır. Eğer sırt üstü yatıyorsan dizlerin altına ince bir yastık koymak belindeki yükü alır ve psoas kasını, hatırlayın stres kasını gevşetir. Eğer yan yatıyorsan bacaklarının arasına ince bir yastık koymak, üstte kalan kalçanın aşağı düşmesini ve belin burkulmasını engeller. Bu küçük destekler sabah tutulmuş uyanmanı engelleyebilir.
Beyin temizliği için de en ideal pozisyonun yan yatış olduğu düşünülüyor. Aynı şekilde nasıl yastık kullanmalıyız diye soruyorsanız da boyun boşluğunuzu dolduracak yükseklikte bir yastık diyebilirim. Yani ne kafanızın çok aşağı düşmesi ne de çok yukarıda kalması. Sadece boşluğu doldurmak ideal kabul edilen. Bazen uyusak bile dinlenemiyoruz. Çünkü sinir sistemimiz kapat düğmesine basamıyor. Sempatik sistemde uykuya dalmaya çalışıyoruz. İşte burada uyku dışı derin dinlenme kavramı devreye giriyor. Şimdi seninle yapacağımız pratik tam olarak bu. Sinir sistemine nöbet bitti, silahları bırakabilirsin diyeceğiz. Bu pratiği şu anda yatağında uykuya geçmeden hemen önce yapman için tasarladım. Işıklarını kapat, yatağına uzan. Yastığını, yorganını ayarla. Sırt üstü rahat bir pozisyona gel. Bedenindeki gerginliği bırakmak için önce o gerginliği biraz daha abartacağız. İyice gerginliği hissedeceğiz ki gerginlik geçtiğinde aradaki fark daha büyük bir fark olsun. Derin bir nefes al ve ayak parmaklarını sık. Sık, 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 sık. Bacak kaslarını sık, sık ve nefesi ağzından verirken aniden bırak bütün gerginliği. Ayaklarının bir çuval gibi ağırlaştığını hisset. Tekrar nefes al. Kalçanı sık bu sefer. Karnını içeri çek ve kendini kas. Tut nefesini. Birkaç saniye bekle. Ve yine ağzından nefesi bırak ve nefesle bütün gerginliği bırak. Yatağın seni tamamen taşımasına izin ver. Bırak ağırlığın yatağa çöksün. Şimdi tekrar nefes al. Ellerini yumruk yap. Omuzlarını kulaklarına kadar çek yukarı. Tüm yükü omuzlarında hisset. Sık, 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 sık ve bırak. Kolların yanlara düşsün ve parmakların gevşesin. Son olarak yüzünü buruştur. Gözlerini sık, dişlerini sık, burnunu kırıştır. Çenenin gerginliğini hisset ve tüm gün taktığın o sosyal maskeyi, her şeyi sıkıştır. Ve nefes verirken yüzündeki tüm kaslar erisin. Çenen gevşesin, dilin damağın düşsün.
Şimdi bütün bedenin ağır, bütün ağırlık yatağın üzerinde. Sıcaksın ve güvendesin. Glimfatik sistemin çalışması, dokularının onarılması için bedenini gece vardiyasına davet et ve sen aradan çekil. Glimfatik sistemin devreye girmesi için derin uykuya, yani REM uykusuna geçmek şart. Ve bunun için yatmadan bir saat önce mavi ışıktan, yani telefon, televizyon, tablet ekranlarından uzak durursan derin uykuya geçiş süreni kısaltabilirsin. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. İyi uykular.